Bursa'da bir trafik kazası sonrası yaşananlar bir kere daha insanlık ölmüş dedirtti. Çünkü hırsız olay yerindeki paniği fırsat bilip ağır yaralı kazazedenin telefonunu çaldı. O anlar ve kameralara yansıyan tehlike dolu kazalar var sırada.
Feryatlar kazanın habercisiydi. Tam o sırada kalabalığın arasına karışan şüpheli yaralı kadının telefonunu çaldı. İnsanlık bir kez daha öldü. Bursa'da güvenlik kameraları kayıttaydı. Otobüsler ard arda durağa geçti. Tam o sırada bir genç kadın yola bakmadan kameranın açısına girdi. Otobüs şoförü de onu fark etmedi. Çığlık sesleri arasında yere savrulan kadın ağır yaralandı. Yoldaki paniği fırsat bilen şüpheli kadının yola düşen telefonunu çalıp böyle kaçtı.
Gördün mü çocuğu?
Yaralı kadın hastanede tedavi altına alınırken kısa sürede yakalanan hırsız tutuklandı. Aydın'da ise kural ihlali kazayla son buldu. Motosikletli refüjdeki yaya geçişinden ana yola katılıp hızla sağa kırdı, sonrası felaketti. Kazada sürücü ve arkadaşı ağır yaralandı. Ordu'da patpat olarak bilinen araç çocuk doluydu. Kontrolden çıkan motor alt yola savruldu. Feci kazada altı yaşındaki Kaan Kırca hayatını kaybetti. Üç kardeşi ve babası ise yaralandı.